Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncusu Özge Yağız'ın yeni çekilmiş fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu fotoğrafları beğenmişsinizdir. Ve onu da bildirmek isterim ki bu fotoğrafların bazılarında Photoshop bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, Yemin dizisi tam hızla devam etmektedir. Ve bildiğiniz gibi bazı sebeplerden e, çekimlere biraz ara verildi ve e, bu çekimler devam edecek. E, ve onu da bildireyim ki e, Yemin dizisinden kamera arkası ve e, yepyeni resimler yayınlanmaya devam edecek ve ben de o resimleri sizlere sunacağım arkadaşlar. E, ve benim kanalımı izleyip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve e, benim kanalımda videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, ve onu da bildireyim ki sizlerin eleştirilerinizi, sizlerin eleştirilerinizi ben okuyorum ve hangi oyuncudan video hazırlamamı istiyorsanız lütfen yazın, bildirin. Ben de öyle sizler için hazırlayayım, video sunayım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.